Didim One Way Gayrimenkul'den herkese selamlar. Şu anda Efeler Mahallesi'nde 320 metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, özel havuzlu, garajlı, çok şık, solar sistemli, ısı ve ses yalıtımı yapılmış tam akıllı sistem evimizin tanıtımındayız. Evimizin fiyatı 3 milyon Türk lirası. Evimiz 3 yatak odası, 3 banyo, tuvalet, bir tanesi ebeveyn banyolu. Ama şöyle söyleyebilirim, bu işi yapan birisi olarak hakikaten müteahhitimiz bu işe emek vermiş. Çok güzel, çok şık. Keyifle yaz aylarında veya yaz kış kullanabileceğiniz çok lüks bir villa. Şu anda mutfağımızın olduğu bölümden havuzun oradan giriş yaptık. Çok güzel bir salonumuz var. Yaklaşık 40 metrekare. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir tasarım. Salonumuzdan da yine aynı şekilde havuzumuza nazır. Yine şöyle gösteriyorum. Buradan havuzumuza istediğimiz gibi giriş çıkış yapabiliriz. Yine çok güzel bahçemizin devamında barbekümüz, garaj girişimiz ve istenirse hediye bekçi köpeğimiz de evin içerisinde mevcut. Şimdi üst katlara doğru tanıtıma çıkacağım, devam edeceğim. Burada yine dairemizin, villamızın ana girişi. Çok güzel bir vestiyerimiz var. Görmüş olduğunuz gibi ana girişimiz. Çelik kapımız yine çok şık ve parmak izi aynı zamanda şifreli giriş. Günlük kullanım için bir lavabomuz var burada alt katta. Burada güvenlik kamera sistemlerimizin kurulu olduğu alan vardır. Merdiven çıkışlarımızdaki aydınlatmalarımız ışığa, harekete duyarlı sensörlüdür. Zeminler granit ve ahşap görünümlü fayanstır. Burada çok geniş bir yatak odası var hemen. İlk yatak odamız gayet şık, ferah. Yine devam ediyorum. İkinci yatak odamız burada da çok güzel metrekareye sahip, yine çok şık. Ve burada çok geniş, çok kullanışlı bir balkonumuz var. Aynı zamanda evimizin bulunduğu arsa köşe konumdur. Bölgenin tamamı da villa bölgesidir. En yakın deniz 1,5 kilometre mesafede, Altınkum plajı 3,5 kilometre mesafededir. Çok şık bir banyomuz. Ve son olarak üçüncü ebeveyn yatak odamızı tanıtacağım. Burada ebeveyn banyomuz var. Yine şöyle biraz göstereyim. Tavanlarda led aydınlatma sistemleri. Yine ebeveyn banyo ve tuvaletimiz o yatak odamızın içerisinde. Yine üst kattaki biraz önce çıkmış olduğumuz balkona buradan da giriş çıkışımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi evimiz çok şık.
Umarım alıcı arkadaşımıza hayırlı uğurlu olur. Herkese iyi günler diliyorum.